Anlıyorsun, bal gibi de farkındasın her şeyin. Gözlerimle konuşuyor, sözlerimle konuşuyor, yüreğimle haykırıyorum. Düştüm işte bir sevdaya, öznesi sen olan. İster miydim ki böyle olsun? Ama elinde midir insanın aşka gelme demesi? Hele ki mevzu sen isen. Kim karşı durabilir gözlerine? Kim meydan okuyabilir saçlarına? Kim vazgeçmez ki kendinden böyle bir güzellik için? Anlıyorsun değil mi? Anla lütfen. İhtiyacım var anlamana. Görüyorsun, bal gibi de farkındasın her şeyin. Sen yokken seviyorum seni. Yanındayken uzağım sana. Yanındayken bir arkadaş, bir tanıdık, bir komşuyum. Sen yokken düşüyorsun hep aklıma. Daha cesur oluyorum. Sen de öylesin hep hayallerimde. Elini tutuyorum, tenini öpüyorum. Hiç itiraz etmiyorsun. Sen yokken neler yapıyoruz neler. Kızma ne olursun. Hayalin gerçeğinden daha güzel. Çünkü gerçek canımı acıtabilir, beni ağlatabilir, kırıp dökebilir tüm umutlarımı. Nasıl güveneyim ben gerçeğe? Nasıl bırakayım yüreğimi onun insafına? Yanımdasın işte. Sarıldım sen yokken sana. Sarıldım bendeki sana. Görüyorsun değil mi? Gör lütfen. İhtiyacım var görmene. Biliyorsun, bal gibi de farkındasın her şeyin. Kimse sevmeyecek seni benim kadar. Kimsenin canı yanmayacak benimki gibi. Yüzüne her baktığımda, sesini her duyduğumda, adının geçtiği her ortamda, aklıma gelişlerinde bile içim dışım sen oluyor. Zihnim başka bir şey düşünemez, ruhum başka bir şey isteyemez halde sana bulanıyor cümle varlığım. Ağlamak geliyor içimden bazen. Seni bu denli hak eden ben varken ya hak etmeyene gidersen yazık olur bana, yazık olur sana, yazık olur dünyada adalet var sananlara. Biliyorsun değil mi? Bil lütfen. İhtiyacım var bilmene.